Çek çek. Hastalara satarsınız.
Ankara'da Eskişehir yolu üzerindeyiz. MTA bölgesinde büyük bir patlama olmuş. Doğalgaz patlaması olduğu söyleniyor. Vallahi Allah inşallah can kaybına yol açmamıştır. Allah yardımcıları olsun. Hakikaten bir sürü ambulans, itfaiye, doğalgaz müdahale aracı, Allah ne verdiyse hepsi oraya müdahaleye gidiyorlar şu anda. Biz de burada işte bekleşiyoruz Eskişehir yolu üzerinde. Fena yani. Baksana nasıl daha yoğun kara kara dumanlar çıkıyordu. Biraz daha azaldı gibi sanki. İnşallah can kaybı yoktur. Bu yolun aslında karşı tarafında bu yangın. Demin de karşı istikamette buradan gidiyordum. Görünce alternatif bir yola sapmıştım. Bu tarafı salarlar diye bu şeritten geri dönüyorum. Ama demek ki ciddi bir yangın bu. Neyse, Allah kolaylık versin. Katılan herkese de iyi bir gün dilerim. Sağ olun, var olun. Yangın kontrol altına alındı. Şu anda oldukça ince bir duman sızıyor. Soğutuyorlar herhalde. Şu anda tam patlama olan bölgeye yaklaşıyorum. Burada herhalde bu bölgede ne kadar itfaiye varsa hepsi buraya sevk edilmiş durumda. Ambulanslar ve doğalgazla mücadele durdurma araçları da bölgede. Kesif bir duman kokusu var.
Yani patlama anında da buralardaydık. Çok fena alev çıkıyordu. Sadece duman değil. Şu anda karşı tarafta çok fazla müdahale ekiplerinden insanlar var. Şöyle yaklaştırayım. Daha önce de dediğim gibi inşallah can kaybı yoktur. Ağır yaralanma inşallah yoktur. Patlama esnasında yolun bu tarafına kadar cisimlerin uçtuğu söyleniyor. Burası oldukça geniş bir yol. Bilmeyenler için 6 şerit geliş, 6 şerit dönüş. 2 de kaçma şeritleri desen yaklaşık işte 14-16 şeritlik çok geniş bir yol. Bu tarafa kadar bazı parçaların uçtuğu söyleniyor. Polis nitekim buradaki yolu da komple kapatmış durumda. Şimdi bizi yan yola verecek. Bir 10-12 yıl kadar evvel gene bu Eskişehir yolu üzerinde bir doğalgaz patlaması olmuştu. Çayyolu bölgesinde. Ondan beridir ilk defa oluyor. Ama herhalde gazı kestiler. O sayede etkin müdahaleyle de birlikte çabuk kontrol altına aldılar. Ekiplere de Allah kolaylık versin diyoruz. Tebrik de ediyoruz. Oldukça çabuk bitirdiler bu şeyi, musibeti. Son bir defa zoom yapayım. Ondan sonra zaten içeri verecek bizi. Vallahi kimsenin bize ceza yazacak hali yok şu anda. Haklısınız ama uyardığınız için teşekkürler.